Arkadaşlar gelin. Gelin. Koş arka. Çok zamanımız yok zaten. Akşam zamanı.
Kanka bak bir gidelim sonra kapıyı çıkalım.
Arkadaşlar burada e, büyükler şaka yapmıyor öyle bir şey. Arkadaşlar ama çok korkunç. E, arkadaşlar gelin çıkalım. Gel.
Ne oluyor oğlum?
Kapat da kamerayı. Arkadaşlar e, hani çocuk var işte bize karışıyor.
<laughs> Akıştı.
Arkadaşlar şu göster. Arkadaşlar gelin hırkamı alalım.
Arkadaşlar gerizekalı şey. Garajdan gidelim.
Evet. Abi.
Mehmet garajdan gidelim.
Evet.
Kanka çok sarar bu arada.
Evet, korkuturuz hem de onu.
Evet bak diyor işte. Arkadaşlar garaja gireceğiz. Bak bu saatte bak. Düşünebiliyor musunuz?
Arkadaşlar Kaan geliyor.
Bak bu saat.
Kaan geliyor. Kaan yesin bunu.
Hadi. Bak babama görünmeyelim de gidelim oğlum.
Kaan gitmiş Kaan. Abi şuradan gidelim abi. Abi. Ye, ye.
Ananı evet bu arada kanka gel oradan gidelim.
Arkadaşlar hepsinin işte gitmiş.
Ya kanka öyle. Kanka.
Abi buradan gidelim.
Tamam biz oradan gideceğiz.
Ben burada sordum, doksan yüz lira dedi.
Oğlum balık koktu amına.
Kanka birisi kapıyı açsın diyeyim.
Ben de nerede?
Arkadaşlar bu saatte garaja iniyoruz.
Yok yok.
Mümkün bir şey.
Bekle de abi abi.
Ya boş ver.
Hoş.
Ben iki sene idare eder.
Gel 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 gel. İşte kaynımıza bir tane önü.
Deniz abi yakalamamız lazım.
Arkadaşlar Deniz abiye yakalarsak çok kötü olur. Deniz abi bize çok kızar.
Evet o çok fena kızıyor arkadaşlar. Ama dikkatli olarak yürüyeceğiz.
Arkadaşlar içeriği gösterelim.
Göstereceğiz dur içeri. Oğlum oğlum.
Bismillah.
Kanka ben...
Araba geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor acaba. Şey,
Oğlum geliyor gel gel gel.
arkadaşlar bizim garajımızı gördüğünüz gibi bence e, bayağı bir şuraya çek. Al şuraya çek. Şuraya çek. Oğlum o ne lan? Geliyor. Vallahi ayak sesi geldi. Arkadaşlar, arkadaşlar yok. Yok ayak sesi gelmedi.
Geldi geldi.
Arkadaşlar kaçın.
Kaç. Kaç. Allah Allah. Oğlum yüzde yüz indiler. Yok. Yok yok oğlum.
Tamam gidiyor muyuz?
Arkadaşlar gitmiş.
Kaşa gitmiş. Oğlum gitti ya.
Arkadaşlar gel, hepimiz gelin. Hak'tan gel kanka. Hak'tan gel. Hak'tan gel. Kanka bırak beni.
Allah cam sikiyor.
Arkadaşlar şunlarda da konuşabiliyorsun asansörü.
Evet arkadaşlar. Tamam bak gidiyorum hemen.
Hak'tan gel kanka. Hak'tan gel. Arkadaşlar gel. Arkadaşlar bizim üçümüz bugün mükemmel bir macera yaşadık. Has kameraman Hasan'ı da gösterelim. Arkadaşlar Hasan.
Tut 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 tut.
Hasan arkadaşlar.
Abla kapıya bir tane vur. Vur kapıya.
Lan kapı açık mı?
Hı, abla sen tek bir vur yeter.
Hasan. Arkadaşlar Hasan.
Öldürürüm seni. Abi öldürürüm seni. Yerim seni.
Hasan geç oraya. Üçünüz, üçünüz geç. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi video oldu. O yüzden beğenin, bir de abone olun.
Ya arkadaşlar merhaba, bu benim abi.
Arkadaşlar biz mükemmel biz mükemmel bir susun lan.
Ne anlatmayı bilmiyor.
<laughs> biz, biz mükemmel bir aile. Sümün kanka.
Abone olun, kapatın.
Arkadaşlar video kapandı.
Hadi görüşürüz.